Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle sesimdeki biraz toparlanma var ama hala kulak tırmalıyor muyum bilmiyorum gerçekten. Daha iyi olduğumu söylemek istiyorum. Özelden de yazıyorsunuz. İlginize teşekkür ederim. Artık her videomun önünde önce başında isteyeceğim gerçekten. Çünkü yine maalesef ya işte saldırı oluyor bir şekilde ve beğeni ve en ufak bir yorum, belki nokta koysanız yeterli. Desteklemek isteyen arkadaşlarımın desteğini bekliyorum. Çünkü maalesef kötü niyetli kişilerin yine her zamanki gibi bana teknik bilgiler geliyor arkadaşlar. O yüzden size ara ara bunu tekrar ettiğimi biliyorsunuz zaten. Şimdi bir süre sadece başında istemek istiyorum ben de. Yardım bu anlamda etmek isteyen, destekte bulunmak isteyen arkadaşlarım varsa yazı yazmak durumunda değilsiniz. Nokta dahi koysanız o bir yorum olarak görünmekte ve destek olmakta, bilginiz olsun. Şimdi ben güzel bir hafta sonu olsun temennisiyle arkadaşlar kolektifin bütünün hayrına olsun enerjisiyle kapattım ve gördüklerimi size gösteriyor ve yorumluyor olacağım dilimin döndüğünce, neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra. Şöyle gördüklerimi göz atalım bakalım. Siz de herkesin bambaşka hayat mücadelesi var. Uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyin diyorum. Kocaman bir yüzüğünüz oluşmuş, tek taş gibi çıkmış resmen gözü de. Yani sizin zaten iç sıkıntınız var. Belli bir zamandır iç isyanınız var. İşte üst üste örttüğünüz konularınız var diyebileceğim bir durum söz konusu. <coughs> Şimdi şöyle bir şey var her şeyden önce. İkiye böldüğünüz bazı noktalarda. Bak şimdi. Şurada iki insan oturmuş sanki böyle şey <laughs> filmdeki gibi 1533. Yani böyle altın sayıyorlardı ya, bir filmimiz vardı meşhur. Oturmuş bir şey sayıyorsunuz arkadaşlar. Emek sayıyorsunuz burada. Şimdi burası da almış dozeri bu emeği yok etmeye geliyor. Bununla alakalı olarak net çizdiğiniz çizgiler, duruş var artık. Aile bireylerinizin içinde 3 aydır uğraştığınız bir durum söz konusu sizin. 3 keredir 3 kardeşin. O kadar çok net baltalanmış ki niyetleriniz. Gerçekten gerçek manada şey diyorsunuz. Yeter. Çok net son nokta belki. Çok net son aşama belki, bilmiyorum ama günün sonunda şuraya geliyor orası. Aslında Şöyle bir şey var ki orada çok büyük oranda tek başınıza isyan noktasına geldikten sonra sizin etrafınızda bir sürü insan toplanmış ya. Hani bir insan dedikodusu yapılır da bu kadar yapılmaz yani. Ya da bir insanın ne diyelim ona, bir insanın hayatında baltalanmak istersin. Gözü götürmez bir insanın da bu kadar organize mi baltalanırsın? Hani aile <coughs> Ay çok özür diliyorum arkadaşlar. Bunun bir süre devam edecek. Neyse ki çok de şey değil. Bayağı korkuttu beni. Hastalık süreci de kötü bir durum yok çok şükür. Şimdi şöyle. Burada organize bir baltalama var. Organize bir önünüzde durmaya çabalama var. O yüzden de böyle size ait olan bir şeyleri hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? Her kimse bu organize etmeye çalışan bayağı bir de şirk koşmuş. Yani demiş ki eğer bunu böyle yapmazsanız şunu şöyle yaparız. Bak bir daha bunu böyle yapmazsanız ben de bir daha sizinle konuşmam gibi bir durum var. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Maskeli balo gibi burası gerçekten. Çift yüzlü insanlar var. Şuradaki burnunu böyle büzüştürmüş kartal görseli çıkmış. Burada bir tane yamyam yüzlü var. Sevdiğiniz insanlar beni böyle mi seviyorsunuz diyorsunuz. Herkes birbirinin <coughs> arkasından konuşur olmuş. Sizin bir şeyleri dengelemeye çalıştığınız bir süreç var. Biriniz geleceğe kürek çekiyor. Biriniz geçmişe kürek çekiyor. İki kişi bu kadar zıt yöne nasıl çekiyorsunuz diyor burası bir yerde. Hani böyle bir durum içerisinde çıkmışsınız açıkçası. Şimdi şöyle bir şey var. Her şekilde aslında son demleriniz. Ay arkadaşlar siz bayağı hani evliyseniz çok zıt bir çiftsiniz. Ortaksanız bambaşka insanlarsınız. Kardeşseniz beş parmağın beşi bir yerde benzemez misali. O kadar zıtlık var ki siz böyle bir geçmişle gelecek arasında, mantıkla duygu arasında çelişen bir şey olarak görünmüyorsunuz açıkçası.
Şimdi şöyle bir şey var. Bayağı bir bulmaca çözer gibisiniz. Yani çünkü zıt yönlere bakıyor ve bunlarla alakalı bir şeyler çözmek, bulmak zorunda. 4 S harfi ve 4 rakamı çıkmış burada. Geçmiş ve önümüzdeki süreci totalde 4 ayı kapsayacak bir döngüden geçtiğiniz ve bu döngünün de artık sonlarına geldiğinizi, ay yıldız resmi bir yerle anlaşma yapmak zorunda olacağınızı, konuşmalarınızın bol olduğunu, arkanızdan da konuşan insanlarınızın çok olduğunu söylüyor aslında burası. S harfi de burada baskın söyleyeyim. Burada S harfindeki bir kişinin çok baskı uygulaması falan. Hani artık burası her neyse tabii ki de. Ama günün sonunda iki kişi kafa kafaya verip bir yerde. Bu arada kartal atmaca gibi çıkmışsınız. Artık hakkınızı yedirtmemek için atmaca, yırtıcı bir hal gibi bir durum söz konusu aslında burada. Şimdi burada F harfindeki bir insan sizin bu atmaca hallerinizle alakalı şey diyor her şekilde. <coughs> Yardımı ancak Ekim sonu, Kasım'ın 10'u falan gibi aralıkta görürsünüz. Şimdi Ekim'in sonu ile Kasım'ın 10'unu öyle söylüyorum ama hani Ekim'in 20'si de olabilir bu ki 20'sini geçer aslında ama hani demek istediğim orada bir hafta, 10 gün, 3 gün, 5 gün aşar şaşar beşer yani. Hani burada net tarihine uyanlar çıkıyor. Ben biliyorum hani yazıyorsunuz günü gününe der gibi bir şekilde hani çıktı, nokta atışlıydı diyenleriniz de oluyor. Ama hani olmaya da bilir neticede gününü tutturamıyor. Yani tarih olarak bir iki gün oynar diye ben öyle yuvarlak bir rakam veriyorum birkaç gündür. Hani ayın sonu değilse 10 Kasım'ın 10'u falan gibi bir durum böyle dilimde sürekli. O yüzden de bir açıklık getireyim istedim. Ama yani hani olsun 12'si vesaire. O yüzden bir yardım, bir destekle beraber. Şimdi karşınızdaki insan F harfindeki bir insandan gelecek desteğiniz net var. O da işte ancak ay sonu gelecek arkadaşlar. Bunun dışında canınızı sıkacak sohbetleriniz de var. Hani ben çok böyle aydınlık, bak dikkat et. Ben falda şunu görüyorum daha doğrusu. Biz hepimiz bir şekilde hayatımızın mücadelesini veriyoruz. Bu savaşı kazanıp kazanmayacağımız önemli benim nezdimde. Kazanıyor musun, kazanmıyor musun? Onu görüyorum burada. İşte sen kazanıyorsan aslında şey hali var orada. Diyebilirim ki senin hayatında bir kere çok bu tarz konuşmalar ve netlik olmayan durumlarla ilgili canı sıkkın. Sen ay sonundan önce bu konuyla ilgili dönüş, netleşme, işte bir umut, bir şey bekleme, iyi edersin. Yani çünkü orada şey hali var.
Çıkmıyor, olmuyor, bitmiyor yani. Hani kendini kandırma aslında. Bak burada açık açık söylüyorum da hani. Ama günün sonunda sen ayın sonundaki F harfli insanın sana verebileceği destek ya da yardımla birlikte halledeceğin söz konusu, hani o olayların ancak o zaman halledeceğin durumların olacak diyebilirim burada. Şimdi son olarak şunu da söylemeden edemeyeceğim. Dileğinizle alakalı eğer ne zaman olacak ya ben şimdi buradan ne anlayayım? Sen şimdi buradan şunu anlamalısın. Bir kere o harfteki insan sana net el uzatacak. O kesin. El uzatacak ama sen o zamana kadar da bunlarla sınanır durumda olduğun için çok da kendini kandırmadan gerçekçi düşünerek aslında hareketler etmek zorundasın. Konuşanı çok, dostunu düşmanını iyi ayır burada. Demiş. O S harfli insanla ısrarla E harfi de çıktı burada. O bayağı arkadaşlar siz o zıtlaşmaları çok yaşayacaksınız. Günün sonunda bankta oturmuş acaba ne yapsak diyorsunuz ama iş işten geçiyor. Zaman geçmiş. Siz çok yorulmuşsunuz. Artık o insana güvenesiniz kalmamış zaten. Yani artık eskisi gibi ne saygı duyar, ne sever, ne de aşk duyar, ne de işte anlatabildim mi? Manevi değerlerinize değer verirsiniz. Yani o vermediyse ben de vermem diyebilecek noktaya getirttirmiş olacak size. Hani her şey iş işten geçmişlik var burada. O size adım attığında iş işten geçmiş olacak bu arada. Onun yani şöyle, siz ona karşı duygusal anlamda değerinizi netleştirdiğiniz için onun adına iş işten geçmişlik var diyebiliyorum. Önce iş hayatıyla alakalı başlayayım. Çok küçük bir el tokalaşması çıkmış. Hiç beklenmedik bir yerde beklenmedik bir anlaşma. Bu da şöyle temizde olduğu için gittin çalışıyorsun, ikinci bir iş, bereketli de bir iş. Güzel de bir destek olayı alırsın. Biriyle anlaşma yapacaksın. Temiz. Önün açıktı zaten. Herhangi bir engelin yok diyebileceğim bir durum aslında orada. Aile içerisindeki kesinlikle birinizin Anya'ya, birinizin Konya'ya çekiştirdiği ortadaki durum bak görüyorsun. Yani bir yerde sen zaten yine arada kaldığın bir durumdasın. Hani seni de çekiştiriyorlar böyle bir o tarafa bir bu tarafa. Evet, her zaman her istediğimiz olmuyor elbette ki. Ama benim burada size söyleyebileceğim şey şu. Her şekilde sen bu ikilemleri yaşıyorsan dahi, bu ikilemlerle alakalı yaşıyorsan dahi diyebiliyorum ki sen burada bu durumu aşmış olursun. Zaman ver Buket Hanım, çok yoruldum. Çok haklısınız. Şöyle zaman verebilirim. Önüne biniyorsun, kayığa uzaklaşıyorsun. Kasım sonu Aralık ayı. Aralık'tan itibaren sizin hayatınızda bu tarz konular tamamen örtülmüş olur üstü.
Şimdi evli çift arkadaşlarım var, bekarlarım var, yeni ayrılmış arkadaşlar, dertli olan, dersli olan vesaire. Şimdi ben buradaki enerjiyi şöyle söyleyeyim. Sen hangi aşamadasın? Boşanmak üzere misin? Yeni mi evlenmek üzeresin? Hayatına yeni biri mi giriyor? Ayrılmak mı istiyorsun? Değil mi şimdi? Burada bir sürü varyasyon var burada yani. Diyor ki senin hayatında A harfindeki bir kişiyle sonsuzluk ifadesinin arasında kaldığın ve bu yaşadığın olaylarla işte bir o taraf bir bu taraf bir sen bir ben bir kardeş bir zıtlık var ya şurada bak şimdi çekiştiriliyorsun zaten bir yerde. Bu zıtlıklardan sebep sen evlilik kapını öyle bir kapatmıştın ki şimdi açıyorsun. Boşanacaktım. Boşandın o zaman. Artık sıra oraya geldi. Ayrılacak, ayrıldın o zaman. Sıra oraya geldi. Evlendin. Yani neyse sıra orada artık. Hani sen orada artık sırayı ona getirebilmişsin. Bu çok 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 net bir şekilde belirgin olan mı? Netleşmiş olanı. O yüzden ben bilmiyorum ya şimdi senin evlilik sürecinin nasıl ilerlediği, ne olduğu, ne yaptığın ben bilmiyorum. Ama günün sonunda sen artık başlatmışsın enerjiyi. Hayırlı olsun. Boşananlar da, evlenenler de, işte yeni başlayanlar da, yeni ayrılacak olanlar da hakkınızda hayırlısını diliyorum. Artık sen sonsuzluk ifadesi ve bir şeyi başlatma enerjisindesin. Çünkü sırayı ancak oraya getirmişsin bu bölümlerden sonra, bölünmelerden sonra diyelim hatta. Evet, parasal mücadeleye devam ediyorsun. Önünde çok güzel bir anlaşma çıkar. Bak küçücük tertemiz böyle hop önüne düşüyor. Önüne para düşmüş de eğilip almışsın kadar kolay olacak. Bir şeyleri büyütmene gerek yok. İş tarafın açık, bereketin açık. Hane içerisindeki çatışmalar kadının desteği, doğası yardımıyla bir şekilde sen artık buraları arada kalmaları ya da işte bir şekilde artık onları geride bırakmaları başarabilirsin ama bir kadından da güzelce destek alırsın. Evlilik başlar, ayrılık başlar. <laughs> Boşanma başlar, yeni sevgililik başlar. Ama bir başlatıyorum artık enerjim var. Bu da başlatmadır zaten. Asla başlatmadır. Zekanı kullanarak başlattığım bir şey var. Çok mücadele vermişsin ama artık başlıyor diyor zaten burası da bana. Sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten arkadaşlar şunu söylemek isterim. Sabahları ve akşamları bakımlarım sayenizde sizin desteklerinizle aslında yani ben sizlerden destek alarak devam edebiliyorum arkadaşlar. O yüzden şunu söylemeden edemeyeceğim. İlahi adaleti teslim edin lütfen. Bugün önünüze kim hangi engeli çıkartmaya çalıştıysa artık biliniz ki er geç tecelli edecek bir ilahi sistem içerisindeyiz. Sizin beddua etmeniz sadece dilinizi bozar. Unutmayın bunu. Sadece diliniz bozulur. Enerjiniz bozulur ya. Başkası değil.
Hani sen ona onu dedin diye karşı taraf herhangi bir sıkıntı falan çekmeyecek arkadaşım. Sadece sen kendine negatif bir enerji bastın burada, o kadar. Çünkü onun zamanı var, vakti var. Öğrenmesi gereken zamanda onun başına o gelecek. Şimdi yapsan da bir fayda etmeyecekse niye çıksın o? Rabbim gerçekten ayarlıyor. İşte karma diyoruz. Bir şekilde o yarattığının bedelini ödeyecek. Senin için rahat tut. Yanına kar falan kalmayacak. O mutsuzluğunun bedellerini yanına kar kalacağını mı düşünüyorsun yani hani? Hayır, yarında kalır ama yanına kalmıyor. O yüzden diyorum ki ilahi adalete teslim edin. Beddua ederek negatif bir enerjiyle kendinizi doldurmayın. Umudunuzu yitirmeyin. Kapandı kapım eyvah dediğiniz noktada öyle kapılar açılır ki şerden gelir hayır. Bunu sana zaman yarın gösterecek sadece. O yüzden umudunu yitirmeden bugünkü sıkıntının da üstesinden geleceğinden emin olarak yarınlara devam. Neden emin olacaksın? Geçmiştekileri sıkıntıları sen aştın ya. Güçlüsün, yoruldun ama şimdi ayaklan diyorum. Bunun da üstesinden gelecek kişi sensin çünkü. Görebildiklerimi aktardım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar da başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.